Herkes için Bisiklet Podcast'inden herkese merhaba. Bu programımızın konuğu eğitmen, yazar ve tur bisikletçisi Hasan Cüneyt Bozkurt. Hasan Bey ile Çavdar Anıtkabir Bisiklet Turu projesini konuşacağız. Hasan Hocam bize tamamlamış olduğu projeyi, bisikleti ve çocukları bir eğitmen bakış açısıyla anlatacak. Programımıza hızlıca başlayalım. Hasan Hocam, podcast'imize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim efendim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Hasan Hocam, Çavdar Anıtkabir Bisiklet Turu projesini konuşmaya başlamadan önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Dinleyicilerimize kendinizden bahseder misiniz?
Elbette. Hasan Cüneyt Bozkurt, sınıf öğretmeniyim. 13 yıldır bu işi yapıyorum. Bu sene 14. yıl oldu. Meslek süresince birçok görevlerde çalıştım. Okul müdürlüğü yaptım, müdür yardımcılığı yaptım. İşte özel eğitim öğretmenliği yaptım. Şimdi sınıf öğretmenliği, yani uzun süreden beri sınıf öğretmenliği yapıyorum. Mesleğini seven bir insanım ve etkinlikler benim için çok değerli. Çocuklar için ürettiğim etkinlikler çok değerli. O yüzden mümkün olduğu kadar yaratıcı şeyler onlara sunmaya çalışıyorum. Onların ilgisini çekmeye çalışıyorum. Böyle bir durum. Tabii bu şekilde olunca birçok alana bölünüyorsunuz. Birçok alanda etkin olmaya çalışıyorsunuz. Tabii yetenekleriniz doğrultusunda. Aynı zamanda edebiyatla ilgileniyorum. Edebiyat konusunda işte romanlarım, öykülerim, çocuk öykülerim falan var. Yayınlanmış 9 kitabım var. Aldığım bir takım ödüller var. Çok meraklı olduğum ve üzerine kafa yorduğum bir alandır edebiyat. Tabii edebiyatla sınırlı değil. Başka şeylerle de uğraşıyorum. Mesela klasik gitar çalışmayla da uğraşıyorum ve bisiklet sporuyla, fotoğraf sanatıyla vesaire. Bunlarla çeşitli ürünler ortaya koymaya çalışıyorum. Bir takım başarılar da elde ediyorum. Sinemayla da ilgileniyorum mesela. Bir belgesel çalışmamız olmuştu. Latmos'la ilgili. Latmos, Beşparmak Dağları'nın antik ismi. Ve orada çektiğimiz belgesel, o belgeseli çeken ekibin içerisinde ben de yer almıştım. Ve orada çektiğimiz belgesel uluslararası başarılar elde etti. Hindistan'da en iyi belgesel ödülü aldı. Gene bir öykümden uyarlanan bir kısa film, animasyon film İngiltere'de gösterime girdi. Festivallerde yayınlandı, gösterime girdi. Böyle bir süreç. Bunlar tabii hem çocuklar için hem yetişkinler için yaptığım şeyler. Çünkü ben sanatı ve spor da buna dahildir. Hayatının merkezine koyup bunlarla yaşamayı seven, bunlardan ürün ortaya koymayı seven bir insanım. Dediğim gibi bisiklet de bunun bir parçası. Çavdar Anıtkabir bisiklet turu projesi bu kapsamda ortaya çıktı ve gelişti.
Hasan Hocam, renkli bir kişiliğiniz var ve farklı dallarda birçok aktivite gerçekleştirmişsiniz. Çocuklara yönelik çalışmalarınız var. Eğitimciliğiniz ve sınıf öğretmenliğinizin yanı sıra yazarlığınız ve tur bisikletçiliğiniz de var. Yakın zamanda Çavdar Anıtkabir bisiklet turunu tamamladınız. Bu projeyi hayata geçirdiniz. Dinleyicilerimize biraz projeden bahsedelim mi? Proje nasıl ortaya çıktı? Paydaşları kimlerdir? Ve amacı neydi bu turun?
Ben aynı zamanda eğitim yönetimi, teftişi, planlaması ve ekonomisi tezli yüksek lisans öğrencisiyim Ege Üniversitesi'nde. Bisiklet turu projesi uzun süreden beri vardı benim aklımda. Böyle bir şey yapmak istiyordum. Fakat ne zaman yapacağım, hangi kapsamda yapacağım, kimleri, yani bir proje dahilinde mi olacak yoksa tek başına mı gerçekleşecek? Bunlar netleşmemişti. Eğitim planlaması ve ekonomisi dersinde anlattım. Yani burada size anlattığım şeyleri orada da konuşuyoruz. Çocuklar için neler yapabiliriz gibisinden, etkinlikler nasıl düzenlenebilir, eğitim yönetimi alanında nasıl etkin olabiliriz gibisinden çalışmalarımız oluyor. Bu konuyu oraya dahil ettik. Sağ olsun Yılmaz Tombul hocamızla beraber ve oradaki arkadaşlarımızla beraber böyle bir proje tasarladık. Ben taslağımı, projemi onlara sundum. Onlar bana destek verdiler. Böyle bir sürece giriştik. Tabii çok kolay bir şey değil bu. Yani kısa turlara ben çok çıktım da yani uzun turlar çok seyrek olmuştur. Bu kadar uzun bir tura çıkmamıştım açıkçası. O yüzden planlaması çok uzun sürdü. Çok işin teknik boyutuyla ilgileniyorsunuz çok uzun bir süre. Teorik boyutu daha şey tabii yani teknik boyutuna göre çok daha kısa sürüyor bunların üzerine çalışması. Çünkü zaten belli bir birikimle o yola çıkıyorsunuz. Amacınız belli, yapmak istediğiniz şeyler belli. Bir kere şu var, iki boyuttan bahsetmek gerekiyor burada. Bir, teorik boyutu, iki, teknik boyutu, pratik boyutu yani. Teorik boyutunda tabii bir dikkat çekmek istediğimiz bir konu vardı. O da tüketim çılgınlığı. Biliyorsunuz kapitalizm şeydir yani rıza üreten, ihtiyacımız olmayan şeyleri arzu duymamızı sağlamaya çalışan bir ekonomik toplum formasyonudur. Dolayısıyla ihtiyacımız olmayan şeylere onları elde etmekle geçen bir zaman boşa harcanmış zamandır diye düşünüyorum. Çocuklar ve gençler, kadınlar, erkekler, yaşlılar, herkes üzerinde etkili bu sistem. Ve onları hiç olmazsa çocukların dikkatini çekebilecek bir yaşam tarzı ortaya koymak istedik. Bu yaşam tarzı tabii ki sadeliği ön plana çıkaran bir yaşam tarzı. Bisikletli yaşam biliyorsunuz sade bir yaşamdır. Ve sadece bisikletle hayatını günlerce, haftalarca devam ettirmek nasıl bir duygu? Nasıl gerçekleşiyor bu? Bunu deneyimleyerek bizzat yaşamak istedim ve çocuklara da göstermek istedim. Bütün o yolda yaşadığım şeyleri, zorlukları, güzellikleri, işte sevinçleri, kızgınlıkları falan bunların hepsini bir eğitim videosu haline dönüştürüp işte YouTube'a yükledim. Ve bunu da okullardaki etkinliklerde gösteriyoruz. Göstermeye de devam edeceğiz.
Bu yaptığım konuşmaları orada da yapıyorum. Çocuklara kendimi ifade etmeye çalışıyorum.
Peki hocam, Çavdar Anıtkabir bisiklet turunu bildiğim kadarıyla 17 günde toplam 700 kilometre pedallayarak tamamladınız ve bu rota boyunca okullara ve eğitim kurumlarına uğrayarak eğitmenlerle ve öğrencilerle temaslarda bulundunuz. Onlarla görüştünüz ve bilgiler topladınız. Bu konu hakkında bilgi verir misiniz? Nasıl bir çalışma gerçekleştirdiniz?
Şimdi yol tabii ortalama diyoruz 700 kilometre, 657, 650-700 civarında bir yoldan bahsediyorum. Bunu belli etaplara bölmek zorundaydık. İşte 50 kilometrelik ortalama etaplara böldük. Şimdi tabii projeyi şu şekilde tasarladık. İşte 14-15 okul belirledik. Bu okulların bahçesinde konaklamak üzere bir konsept belirledik. Ve bunu işleyişe koyduk. Ve başarılı bir şekilde tamamlandı. Bir takım aksaklıklar oldu. Yani bunlar için okullarda bahçesini bile kullanmak için biliyorsunuz bir takım yasal izinlerin olması gerekiyor. Projemiz hem bir eğitimlik projesi hem de Ege Üniversitesi'nin eğitim planlaması ve ekonomisi dersi etkinliği. Dolayısıyla biz gerekli izinleri aldık. Bu konuda sorun yoktu ama gittiğimiz okullarda bazen bu belgeler yeterli bulunmadı. Bahçeyi bile kullanmamıza izin vermediler. Ama birçok okul, birçok değil hemen hemen tamamı diyelim. Yani bırakın bahçeyi kullanmayı, içerideki kanepeleri bile kullanmamıza izin verdiler. Kullanmama izin verdiler. Hocam gelin dışarıda yatmayın, siz burada yatın falan gibisinden. Çok misafirperver insanlar oldu. Yani ben çok güzel zamanlar geçirdim onlarla. Böyle bir dediğim gibi süreç yaşadık. Yolda tabii çok ciddi zorluklar var. Ya ben bisiklet sporcusu değilim. Bunun için öncesinde bir takım antrenmanlar yaptım tabii. Yani yaklaşık 3-6 ay boyunca düzenli olarak antrenmanlar yaptım. Gene de yol çok ciddi anlamda zorladı beni. Rampalar, yokuşlar, yani büyük sıkıntı bunlar. Bir de arkamda yaklaşık 57 kiloluk, yani 7 kilo römork, üstüne de hemen hemen 50 kiloluk yük vardı. Yani bir okulun bahçesinde hiçbir şeye ihtiyacım olmadan sadece su, çeşmenin bulunması bana yetiyordu. O çeşmenin bulunması, yani çeşmenin olduğu her yerde bir gece, iki gece, kaç gece sürecekse işte konaklayabilecek bir teçhizata sahiptim. O yüzden arkamda ağır bir yükle günde 50 kilometre ancak gidebildim. Fakat Polatlı'ya geldiğimde, yani yolun hemen hemen işte 3'te 2'sinden fazlası bittiğinde, belki daha fazladır. Römorkun tekerleğinin demiri kırıldı. Taşıyamadı o yükü artık.
İflas etti, pes etti. Ve işte orada eşyalarımı Polatlı'da bir otele teslim edip oradan yük, yani yanımda hiçbir yük olmadan yola devam ettim. Bu sefer iki etabı birden bitirmeye başladım. Yani 50 kilometre olarak hesapladığım şey bir anda 100 kilometreye çıktı.
Bir anda hızlandınız <laughs> ve rahatladınız.
Evet. Rahatladım. Yani onun keyfi de bambaşkaymış açıkçası. İkisinin de tadı başka. Yolda çok ilginç şeyler yaşadım ya. Şimdi anlatacak o kadar çok şey var ki. Mesela okullar dediğim gibi çok bana destek olan büyük çoğunluğu, yani %90'ı diyorum, belki daha fazla.
Hı hı.
Öğretmenler, idareciler bana çok dedim yardımcı oldular. Telafi eğitimlere denk gelmiştim mesela. O çocuklarla beni buluşturdular. Ben onlara uzun tur bisikletçiliğini anlattım. Yani oradaki çocuklar için tabii bisiklet öyle acayip bir varlık değil. Fakat yani küçük, çok küçük bozukluklar, çok küçük böyle işte arızalar bahane edilerek bahçelerin bir köşesinde bekletilen araçlar bunlar. Bunu daha fazla kullanmaları, hayatlarına daha fazla katmaları yönünde konuşmalar yaptım. Ve dediğim gibi bütün bu okullardan bir takım bilgiler topladım. İşte okula bisikletle gelen öğretmen ve öğrenci sayıları, işte okullarda park yeri, bisiklet park yeri olup olmadığı, okullara çıkan sokaklarda mesela bisiklet yolları olup olmadığı gibisinden ya da işte en önemlisi bence benim yürüttüğüm gibi bir bisiklet turu projesi, uzun tur bisikletçiliği ile ilgili bir proje yürüten bir öğretmen olup olmadığı üzerinden bir takım sorular sordum.
Hı hı.
İşte bisiklet konulu proje yürütülüyor mu acaba? Hani uzun tur bisikletçiliğine geçtim. Sadece bisikletin yaygınlaştırılması ve kullanılması ile ilgili bir STK'larla bir işbirliği yapılıyor mu? Bununla ilgili bir kulüp faaliyetleri var mı gibisinden de bir araştırmaya geçtim. Maalesef bütün bu saydığım şeyler konusunda çok düşük rakamlar elde ettim.
Hı
Çok üzücü bir şey tabii bu. Yani çocukluğunda bisiklet kullanmayan yoktur. Çok azdır ya da ben çok az kişi tanıdım ben bisiklete binmeyi bilmiyorum diye. Yani o sevinci hiçbirimiz unutamayız. Aklımızın bir köşesindedir. Kaç yaşına gelirseniz gelin.
hı.
Yani Tolstoy bile ne kadar çok yaşı ilerlediği zaman bisiklete binmeyi öğrenmiştir. O sevinci yaşamıştır, bunu anlatmıştır. O yüzden o sevinci ben korunması gerektiğini düşünüyorum. O çocukluğun yetişkin olduğumuz zaman da korunması gerektiğini düşünüyorum. Fakat çocuklar çok erken yaşlarda bu bisikletten vazgeçiyorlar. Ve bunu da bir takım maddi gerekçelere bağlıyorlar. İdareciler okullara bisiklet yardımı yapılması gerektiğini söylüyor. Evet, yapılması gerekiyor. Keşke yapılsa. Fakat yapılmasa bile o bahçelerin kenarında atıl durumda duran bisikletlerin tamir edilip sokaklara çıkması gerektiğini düşünüyorum. Ben uzun uzun bunları anlattım çocuklara.
Hasan Hocam, çocukların projenize ve size ilgisi nasıldı?
Şimdi bir kere yetişkinler bile o teçhizatı görünce bisiklette çok böyle yani böyle ne bileyim acayip bir şey görmüş gibi, böyle bir uzay gemisi görmüş gibi başında dikilirken çocuklar çok daha meraklı oluyorlar. Onlar dokunmak istiyorlar, bisiklete binmek istiyorlar.
İşte hani çok eğlendik biz onlarla, çok güzel şeyler yaşadık. Dediğim gibi onlar için bir çok cezbedici bir şeydi. Araç gereçlerle doluydu bisiklet. Yani biz bile küçücük bir yenilik gördüğümüz zaman bisiklette kullanışlık açısından nasıl ilgimizi çekiyor. Çocukların bu 10 kat daha fazlasını düşünün. O yüzden çok ilgileri çok güzeldi yani. Ben çok mutlu oldum bu kadar ilgi göstermelerinden.
Hı hı. Peki eğitimciler ne düşünüyor? Meslektaşlarınız, görüştüğünüz insanlar ne düşünüyor? Yani çocukların bisikletle buluşması ve kullanması üzerine.
Evet. Tabii onlar da doğrucu oluyorlar ve bu destekliyorlar böyle bir şey ama yani deli misin sen? Genelde bakış açısı bu. Yani bu kadar yol bisikletle gidilir mi? Gibisinden genel olarak bir böyle bir çılgın gözüyle bakıyorlar. Yani tüketim çılgınlığına dikkat çekmek istedik ama bu bir pedallı çılgınlıktır. Bu da bir çılgınlıktır gibisinden yaklaşımlarda bulunuyor ama tabii bütün öğretmenler doğrunun yolu birdir. Bisikletin yaygınlaştırılması konusunda hemfikir tabii.
Hocam, siz çocukları iyi tanıyorsunuz. Uzun yıllardır da eğitmenlik yapıyorsunuz ve çocuklarla iç içesiniz. Onlara kitaplar yazıyorsunuz ve çocuk edebiyatı alanında da değerli eserler yayınlıyorsunuz. Şöyle bir konuyu merak ediyorum. Biz çocukları bisiklete nasıl bindireceğiz? Yani bisikleti onların hayatına nasıl sokabileceğiz? Bu konu hakkında görüşlerinizi alabilir miyim?
Temel nokta şu bence, çocuk söze değil davranışa bakar her zaman. İşte anne baba mesela sigara içme der çocuğuna, kendisi içer, hiçbir anlamı yoktur bunun. Ya da mesela çocuğa kitap oku der ama kendisi okumaz, gene aynı şekilde hiçbir anlamı yoktur bunun. Dolayısıyla önce yetişkinlerin, bu telkinde bulunan yetişkinlerin bisiklet kullanıyor olması lazım ki çocuk bunun anlamlı bir şey olduğunu fark etsin. Önce yetişkinleri eğitmek gerekiyor. Yani anne baba arabadan inmiyorsa ve o pahalı arabaları övüp hayatının merkezine bunu koyuyorsa, yani bir arabaları böyle bir statü aracı olarak birbirleriyle bu konuda yarışıyorsa babalar, yani o çocuk bisikleti aşağılık bir şey olarak görür. Yani bunlar küçümser daha doğrusu. O yüzden önce ebeveynlerin bakış açısının değişmesi lazım ki çocukların bisiklete bakış açısı değişsin.
Hı hı. Tabii bir de tüketim çılgınlığının biraz önüne geçmek gerekiyor ki çocuklar da.
Tabii. Tüketim çılgınlığı hocam, dediğim gibi bu araç konusu, otomobil konusu. Yani hiç kimse otomobilini beğenmiyor. Bir üst markasını almaya çalışıyor. Yani parası olmasa bile, yani öğretmenlerde de görüyorsunuz bunu. 250 bin liralık, 300 bin liralık araçlar alıp birbirlerine caka satmaya çalışıyorlar. <laughs> Yani çok komik buluyorum ben böyle şeyleri.
Hı hı.
Şimdi düşünün yani böyle bir ortamda çocuk bisikleti nasıl değerli bir şey olarak görsün?
Peki hocam bu projenin devamı olacak mı? Yani ikinci bir tur, başka rotalar gibi.
Evet, şimdi çok güzel bir soru bu. Tam da aklımdaydı. Şimdi yolda çok güzel şeyler yaşadım dediğim gibi. Birçok insan bana yardımcı oldu. İşte özellikle rampalarda böyle su taşıyanlar, arabasını böyle yanımdan geçerken hocam ya da beyefendi gibi bu şekilde seslenip bir sorun var mı diye soranlar. Yani ben hiç unutamıyorum o insanları. Yani mesela o Koçarlı'daki o yollarda, dağlık yollarda çeşme yok. Burada bakkal yok. Yani cebinizde paranız olsa da bir işe yaramıyor. Su böyle yol kenarlarına bırakılmış testiler var. Allah razı olsun kim bırakıyorsa. Bir tek oralarda su bulabiliyorsunuz. Öyle ortamlarda bir motosikletli yanınızdan geçerken suya ihtiyacınız var mı diye soruyor size ve kendi suyunu çıkartıp veriyor. Müthiş şeyler bunlar. Bunları neden anlatıyorum? Gömü ile Sivrihisar arasında yerleşim yeri yok. Olanlar da yoldan çok içeride. Yaklaşık böyle bir 20 kilometre, 25 kilometre içeride. Dolayısıyla Sivrihisar'a ulaşmak daha mantıklı içeride bir yere gitmektense. O yolda, o ıssız yolda benim römorkum plastiği yarıldı. Yani ve bunu iç lastik olsa sorun değil ama dış lastik iptal oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir kağnı çeker gibi, siz de bisikletçisiniz biliyorsunuz. O kadar bir 57 kiloluk yükü kağnı çeker gibi taşıyordum. Yani daha önümde de bayağı bir yer şey var, mesafe var. Belki 80 kilometre var, belki 60, tam şu anda hatırlamıyorum.
Hı hı.
Hava kararmak üzere falan böyle bir ortam. Böyle bir ortamda birisi geldi, böyle bir bisikletli bir karaltı <laughs> yanıma yanaştı. İşte selam verdi falan, ciğerim diye konuşuyor. Bakıyorum bisikletinde Kazakistan bayrağı var. Orada Demir Kuşev ile tanıştım. Çok ilginç bir insan. O da Kazakistan'ın bağımsızlığının 30. yılını kutlamak için yollardaymış.
Hı hı.
Ankara'ya gidiyormuş falan. İşte hemen lastiğimi aldı, tamir etti falan. Böyle çok yardım etti bana orada. Çok mutlu oldum yani. Ben böyle kim olduğu önemli değil onun. Hangi ülkeden olduğu, ne amaçla yola çıktığı falan hiçbir önemi yok yani. Orada o ıssız yolda bir bisikletçiyle karşılaşmak beni çok mutlu etti, çok sevindirdi. Öyle bir dostluğumuz oluştu Demir'le ve son 250 kilometrelik yolu onunla beraber geldik. İşte o tabii onu Kazakistan konsolosluğu karşıladı. Kalabalık bir bisikletli grup karşıladı. Hep beraber Anıtkabir'e gittik. Orada bayrağımızı açtık. Güzel bir finalle turumuzu sonlandırdık. Şimdi sorunuza geliyorum.
Hı hı.
Turun devamı gelecek mi diye. Bakın bu bisikletçilerin buluşması çok yeni kapılar açıyor insana. Bambaşka boyutlara taşıyor bizi. Önümüzdeki sene Kazakistan'dayım. Bir Kazakistan turu yapacağız. Ve bu şekilde Turumuzun devamı gelmiş olacak. Onu da gene böyle bir eğitim videosuna dönüştürüp çocuklarla paylaşmak, okullara gittiğim etkinliklerde bir takım sunumlar yapmak istiyorum.
Demir'le ilgili eklemek istediğim bir şey de şu. Ben öncelikle kardeş memleketten bir dost kazanmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Gördük ki, görüldü ki bisikletçiler farklı amaçlarla yola çıksalar da aslında hepsinin derdi aynı. Bisikletli yaşam, özgür hayat. Sizin programınız da bu fikre çok uygun. Herkes için bisiklet. Ben sizinle de böyle bir kesişim yaşadığımızı düşünüyorum. Bir de bir düzeltme yapmak istiyorum. Tur 17 gün sürdü ama fiili olarak 14 gün pedal çevirdim. Bunun 3 günü ödevlerle, derslerle geçti. Yüksek lisans öğrencisi olduğumu söylemiştim. Ve çok yaratıcı süreçler sundu bana yolculuk. Orada o 3 gün boyunca hazırladığım, öncesi de var tabii ama son final kısmını o 3 günde tamamlamak zorunda kaldım. O 3 günde tamamladığım makale, Hababam Sınıfı Roman ve Oyun Serilerinde Eğitim Denetimi Kuramları başlıklı bir makale bu. Teftişle ilgilendim yani o 3 günde. Ve bu makale 9. Uluslararası Sosyal Araştırmalar ve Davranış Bilimleri Kongresi'nde bildiri olarak sunuldu ve bildiri kitabında yer aldı. Bu da yolculuğun bana getirilerinden biri oldu.
Çok teşekkür ederiz hocam. Umarım gelecekte de hep beraber bir program gerçekleştirebiliriz.
İnşallah.
Uygun bir platformda. Hasan Hocam, programımıza katıldınız, projeyle ilgili bilgiler paylaştınız, bizi bilgilendirdiniz. Çok teşekkür ederim katılımınız için. Umarım gelecekte de çocuklarımıza daha fazla bisiklete binmesini sağlayabiliriz ve eğitim kurumlarının da bisiklete daha fazla önem vermesini sağlayabiliriz el birliğiyle. Emeklerinize sağlık. Çok güzel bir proje. Devamını diliyorum ve gelecekte yapacağınız turlarınızı da gelecekte yapacağımız yine bir programla dinleyicilerimizle paylaşmak isterim açıkçası.
Çok güzel olur, çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.